Arkadaşlar Harika Panda kanalının dinamikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün sınıfta yaramazlık yap oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar oyuna yepyeni güncellemeler gelmiş. Eğlenceli bir sınıfa hoş geldin. Burası roleplay yapma oyunu falan diyordu. Update dedi de hoca animasyon falan gelmiş. Yeni sorular gelmiş ve inanılmaz güncellemelerle karşınızdayız. Play diyorum ve aynı zamanda okula giriş de var. Dostum başlayalım. Başlıyoruz. Programda da bizimle birlikte yine. Hadi bakalım. Giriyoruz. Aa, bu yeni geldi bak. Arkadaşlar bu şekilde bir animasyon koymuş. Allah'ım gene çılgın sınıfa girdik. Dostum bağırıyorlar gene, duydun mu? Duydum gene, bunlar başlamış yaramazda. Evet, yaramaz olmaya başlıyoruz. Egon Papi ve Bravan'da geç kaldınız ama neyse. Hoca bize kızdı. Dostum. Dostum senin yüzünden. <laughs> Ben uyuyorum, benim uykum var. Dostum videoyu beğensinler benim için. Dostum hapşırdım. Arkadaşlar. Ah, koku koklama şeyi yaptım. Dostum like attılar mı? Tamam like atın arkadaşlar. Provan'ı çok istiyor, like atın lütfen, ağlamasın şu çocuk artık. <laughs> Ağlıyor. Evet şimdi yeni gelen şeyler bakacağız. Ne yapıyorsun? Ne haber kanka? Heron Papi yaramazlık falan yapma diyor. Fotoğraf. Hocam telefon telefon getirmiş. Heron Papi yapma yaramazlık diyor. Hocam telefon. Hoca seni görmüyor. Seni şikayet edeceğim. Dostum telefonu gizli soktum, hoca bulamaz. Ne oluyor abi? Abi ne oluyor yine? Çılgın sınıfa düştük. Yine çılgın sınıfa düştük. Şimdi hepsine tek tek bakacağız her şeyin. Kağıt. Öğretmenim! Öğretmenim! <laughs> Öğretmenim bana kağıt attı. Hayır. Ben fan açtım şu an, serinliyorum. Oo, çok sıcak. Panda, panda diyor. Bacon kafalı bir tane takipçi var. Kanka. Dostum, hocam, hocam bunu sınıftan atın. <laughs> Elim bu bir yok. Yaramaz yerim. Dostum ne yapacaksın? Aa, tepeden puan yağıyor. Points, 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 points. Puanı gönderen herkese selamlar. Yepyeni bir güncellemeyi deneyeceğim birazdan arkadaşlar. Efsane bir şey bak şimdi geliyorum. Neden bana zorbalık yapıyorsun? Dostum ben yapmadım öyle bir şey. Evet, point alıyorum ilk olarak otuz beş Robux'a. Öğretmene uçak fırlattı. Hocam bunu disipline verin. Dostum oraya atmıyorum ki. Öğretmenin masasına doğru atıyorsun. İşte bak çua. Espuma. <laughs> Aa, ben de istiyorum ondan. Leget Bravan'da sınıfta içecek içme disipline atarım seni dedi. Dostum. Sana gelmedi ki. Sana gelmedi ki. Arkadaşlar aşağıya doğru iniyoruz şimdi. on beş saniye yürümeye açtım. Arkadaşlar sınıftan çıkabiliyorsunuz artık yürümede. Hocam selamun aleyküm aleyküm selam. Ben dışarı kadar çıkıyorum, hava alıp geleceğim. Öğretmenim bunu atalım. Arkadaşlar artık buraya çıkıyorsunuz. Koridor. Ne oluyor abi? Koridora çıkma hakkı kazandık. Adam koridoru tasarlamış. Aa, hemen geldim.
Arkadaşlar o zaman daha çok yürümemiz lazım. Daha fazla yapalım. Hemen puan alıyorum. Evet, puan alıyorum arkadaşlar. Puan aldım. Aa, aşağıda anneni ara var.
Hello.
Anne beni okuldan al. Beni okuldan al.
Okay, I will be there soon.
Tam geliyor. Dostum anneni niye arıyorsun? Akşama kadar okul var, gidemezsin. Ben gidiyorum. Annemi aradım, geliyormuş birazdan almaya. Annem geldi. Annem beni götürdü. O harbiden götürüyor. Ben eve gidiyorum panda. Kısa bir sohbetten sonra.
Never mind.
Allah'ım beni geri bıraktın. Anne ya. Yapma ya. Dostum geri mi geldin? Annem beni geri gönderdi. <laughs>
Hello.
Alo anne. Gerçekten eve gelmek istiyorum.
Okay, I will be there soon.
Tamam, bekliyorum. Anne. Anne. Beni okuldan çıkar lütfen. Annem geldi yine arkadaşlar. Güzel olmuş bu animasyon şeyi. Kısa bir sohbetten sonra beni geri getiriyor. Never mind diyor. Aa, buraya geri koymuş beni yine. Aa, hareket edebilirim. Öğretmenim şunu evine yollayalım artık, rahatlayalım. Bir dakika, hareket ediyorum. Öğretmenim bu normal bir çocuk değil. Aa, annem geri geldi. Beni almaya geldi.
Never mind.
Boş ver diyor. Aa, gene alıyor. Hadi beni götür hadi. Eve götür beni hadi. Eve gidemedim. Dostum hoş geldin. Ya bu normal bir çocuk değil hocam ya. Ben bunun yanında oturmak istemiyorum ya. Kafasını sıraya vuruyor. Başka neler var? Bir dakika yürüyünü alıyorum. Öğretmenim dışarıda gezip geliyorum hemen. Hocaya kalem fırlatma var mı? Aa, kalem fırlattım. Iskaladım. Ero Poppy otur diyor. Aa, tutturamadık. Hocaya kalemi tutturunca galiba kırmızı oluyormuş arkadaşlar. Aaron Poppy bu tehlikeli diyor. Hocam bir dakika bir şey deniyorum. Tutturdum. <laughs> Stop diyor. Öğretmenim bana atıyor öğretmenim. Bir şey atmadım ki, bir şey yapmadım. Ne oluyor abi? Bir şey oluyor. Otur yerine, birazdan ölürsün bak. Ne yaptı Sepanda? Aa! Öğretmen uçtu gitti, tornado kasırgasına kapıldı. Öğretmen gitti. Allah! Sen mi yaptın? Dostum kim yaptı kim bilir, nereden bilirim? Çılgın. Dostum ne yapacaksın? Hocam bunu hastaneye yollayalım hocam. <laughs> Hastaneye yollayalım bunu. Make everyone boo. Aha, şişman oldu panda. Boo. Nasıl oldun öyle? Öyle kalırsın bak sana söyleyeyim. Sü Ronaldo. Sü yapıyorlar. Nasıl bir geğirmeydi kanka? Make everyone go crazy. Go crazy. Ah, go crazy.
<laughs> Tamam tamam tamam, sakin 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 sakin. Dostum ne yapacağım bizde? Ne yapacağım? Gülme partisi yaptım. <laughs> Dostum. Ha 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 ha. Dostum hocam bunu gönderin hocam, başım ağrıdı. Eren Poppy ne yapıyorsun? Stop. Aa, tahtaya kaldırmış beni. Ne yapacağım? Tix kaldırma ne demek hocam? Tix kaldırma ne demek? Tix kaldırmayı bilmiyorum. Öğretmenim yandı bu. Allah'ım inşallah bir şey olur, bu sözlüden kurtulurum. Bir şey olsun, bu sözlüden kurtulmuş olayım. Lütfen. Bilmiyorum. Hocam. Eren Papi söyleyeceğim bir şey var mı dedi ama kanka sen ne yapıyorsun ya? Sıranın üstüne çıkmışsın. Bu da nöbetçi herhalde. Nöbetçi öğrenci. Kanka tix kaldırma ne demek? Ne oldu abi? Abi sınıfı lavlar bastı. Sözlüden kurtuldum. Dostum iyi yırttın ha, ballısın. Ayaklarım yanıyor. Eee, gidiyorum. Abi tam giderken geri getiriyor ya. Arkadaşlar şimdi koridora gireceğiz. Detaylı bakacağız. Orada bayağı bir şeyler var çünkü. Onların hepsini tek tek bakacağız. Gidiyorum. Gel panda. Arkadaşlar koridoru şimdi hızlı bir şekilde inceleyelim. Bir dakikamız var. Kimseye ya da başka birine zorbalık etme yazmış. Güzel, aferin. Okuldan bıktım demiş buraya da bir tanesi. Bazı aksiyon isimleri kodlardır. Bunu biliyorum. Bazı aksiyon isimlerini yazınca puan veriyor. beş Games kodunu kullan. Kullanmıştım. Dostum başka ne var? Buralarda başka. Aa, yanında sınıf var. Bir dakika. Ben bir insanım. O Allah'ım ne yapıyor panda? Dostum burada ne var? Burada bir ekstra sınıf var. Yeni bir güncelleme de gelebilir burası. Kod koridorunu kullan. Ne demek arkadaşlar? Kod koridorunu kullan. Bunu yeni koymuş yapımcı. Böyle bir alan var ama bence burada gizli bir bölüm var. Ama bulamıyoruz yani, size söyleyeyim. Panda gitti. Çiçeğin arasında kod mod var mı diye bakıyorum. Yok. Allah Allah. Dostum yanında bir şey var bence. Bence de burada bir tane sınıf var değil mi? Buradaki sınıfa niye girilmiyor mesela? Buradaki sınıfta da bir şey olacak bence. Aa, geri geldik arkadaşlar. Masayı kır. Tamam, artık disipline gidiyorum. Eren Poppy ne o masayı tamir edeceksin. Sü yapıyor. <laughs> Aha. Baby party. Hmm, nice times. Fotoğraf çektim hocam, selfie. Öğretmenim. <laughs> Boo. Boo. <laughs> Boo dedim, boo yaptılar. Şu anda şınav çekiyorum. Vay, stres çarkı kullanıyorum. Uhu. Başka ne var? Bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz arkadaşlar. Ay, berbat. Ha, bunun şarkısı silmiş. Allah, havai bir şey patlattı hocam. Kim hediye istiyordu, ben geliyorum. Panda öğretmen olmuş. Ero Papi otur yerine. Ero Papi good luck bol şans. Aha. Ben tahtada mıyım şu anda? Ero Papi ne yapıyorsun? Kalemi tutturmaya çalışacağım. Ero Papi sen yandın. Sana söyleyeyim sen yandın. Puan aldım hocam, bir dakika öğretmenim. Hop. <laughs> Tamam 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 süpürgeyle. Tamam aferin. Doğru cevap verdin, aferin. Ah. Beni müdüre yönlendirin lütfen. Ero Papi sen yandın. Evet arkadaşlar, başka neler var hepsi tek tek bakıyoruz. Yeah, yes, bro, bro, bro. <laughs> Aa, pizza partisi yaptı. Hoca sana söylüyor panda. Ne yapıyorsun diyor sınıfta, pizza partisi mi yapılır diyor. Öğretmenim pizzaya bayılırım. Snowstorm diyor, doksan dokuz Robux arkadaşlar. O zaman donmaya hazırlanın beyler ve bayanlar. Soğuk geliyor Sibirya'dan. <laughs> Woo! <laughs> Hocam donduk hocam. Özel müzikli parti diyor arkadaşlar ama ben müzik şeyi falan bilmiyorum nasıl yapılıyor ve çalınıyor. Herkes alkış yapsın. Herkes alkış yapsın. Aa, uzaylıya bak.
Ne haber patron? Ben uzaylı. Benimle arkadaşlık yapar mısın?
Dostum bu ne ya? Uzaylı saldırıyor bende ya. Allah, bir fare yaptı. Atak mı? Atak evet. Okey tamam. Öğretmene saldıracaklar, ben biliyorum bunu. Allah, öğretmen yandı. Oha, gitti. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Eğlenceli bir oyun olmuş. Make everyone not not yaptım. Arkadaşlar güzel bir oyun değil mi? Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğendiyseniz oyunu, eğlendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Panda için de şu güzel bir like atın. Sıradaki soruyu soruyorum. bir artı bir artı üç. Yani bunu bilin artık yani. Eee yazmışlar. Eee bakalım cevabı.
Ben diyor panda, ben diyor. Aha panda. Alkış. Elon Papi abi beş dakikalığına herkesi tuvalete götürür müsün? Abi ne oluyor? Yine çıldırdı bunlar. Hocam. Dostum cevap beş beş. Bir dakika sınıf karıştı. Susmuyorlar diyor. <laughs> Abi ya oyuna Robux'lar falan gelmiş herhalde arkadaşlar, coşuyoruz. Sana beş yıldız attım he. Dostum sağ ol. Zor bir sorunun cevabını verdim. beşi bulmak çok zordu çünkü. Dostum ne yaptınız? Sen yaptın değil mi bunu? Bari çılgın panda. Panda Robux'ları harcıyor bu işlere, bak bak bak. Bütün Robux'ları verdin değil mi bunlara? Ne yaptın panda? Dostum meteor yolladım size. Sana da çarpacak o meteor ama. Aynı sınıftayız da. Dostum doğru. Yandık abi. Ah hoca gene gitti. Öğretmen uçtu arkadaşlar. Evet güzel ve eğlenceli bir oyun. Umarım eğleniyorsunuzdur. Başka da bir şey kaldı mı? Dostum her şeyi gösterdik. Arkadaşlar yeni güncelleme çok yoktu. Annemi... Aha annesini aradı.
Mom, take me home now.
Okay, I will be there soon.
Kız annesini aradı. Bakalım ne olacak. Heron Papi kantine gidelim. Panda yazıyor. Bir dakika annesi geliyor. Aha geldi gene. Benim anneme benziyor. Kız aldı. Geri gönderecek şimdi gene. Yes, yes. No. Aa geldiler. Never mind dedi. Boş verdi. <laughs> Ağlıyor benim gibi. <laughs> Çok iyi ya. Why ironic. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım güzel olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum ve bay bay.